Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, günlük rutin çekeceğim. <clears throat> Yani günlük ne yaptıysam sizlere göstermek istedim canım. Hadi başlayalım arkadaşlar. Ben e, sabahki rutinimi zaten ha, yani size göstereceğim. Ama şu an saat yedi olduğu için yarın sabah rutinimi tabii ki de sizlere göstermek istiyorum. Şimdi <clears throat> ben yediden sonra e, yani günlük rutinimi gösteriyorum. yediden başlamak istedim. Yani şu an siz saati şey gibi görün. Ne diyeyim? üç gibi görün. Ama şu an saat yedi. Hadi başlayalım. Ben e, üçte böyle bir şeyler yapıyorum. Her neyse e, süt ısıtacağım arkadaşlar. Şöyle bir şekilde. Böyle bir şey ısıtayım da. Dur, şu kadar as asmak istedim de. Şimdi biraz süt koyuyorum. Maalesef reklamını yaptım artık. Demin gösterdim ama yapacak bir şey yok. Artık gösterdim. Kusura bakmayın. Yeter. Bu kadar süt. Ama hatta çok bu. Biraz şey yapacağım. Hmm, kesi kesi vereceğim, vereceğim, vereceğim. Bir dakika. Şunu Şimdi bunu ısıtayım şu, şu yerde. Yanlış yer. Yakmayı tabii ki de beceremedim. Ben ne kadar böyle şeyim ya. Beceremeyen bir insanım. Hani şunu da ısıtayım bari. Yapacak bir şeyim yok da. Artık onu da ısıtacağım. Her neyse. Şuradan Nescafe'yi de alayım. Şuraya koyayım da. Sonra şuradan şeker alayım. Şimdi bir şey oldum. Birden var ya. Şey oldum. Demin yemek yedim de her neyse. Biraz ısınmasını bekleyeceğiz o kadar. Sonra Nescafe ve şekerli bir içecek yapacağım kendime de. Aslında Nescafe değildi bu. Şey bu. Ne bu ya? Bunun adı neydi? Nescafe mi diyorlardı? Bir şey diyorlardı da. Her neyse birazcık bekleyeceğim. Şuradan mı?
Isınmadı bir türlü de artık ısınmasını bekleyeceğim. <laughs> Dur, biraz daha bekleyeyim. Tamam. Sıcak oranımızı nadir bir şekilde oraya koyuyorum. Sonra e, şu mu? Hangi hangisini alsam bunu alacağım. Şöyle bir bardak alacağım bunu şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Çok korkuyorum. Ha, bu ilk değildi bu. Pardon. Bunu sıcak şeylere asla şeylere koymayın. Şuna. Şimdi. <clears throat> Mavi mavi masmavi, enler benim tasmavi. Beni neden böyle bir şey yapıyorsun? Umarım herkes bunu biliyordur. Yani bilir yani. İnsan bunu, herkes bilir ki bunu. Bunu kim yapamaz? Soruyorum ha. Soruyorum ha. Bunu kim yapamaz? Şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bana sabır ver. Allah'ım Bismillahirrahmanirrahim. Çok gelmesin lütfen. Artmasın, artmasın. Of. Arttı mı? Arttı sanırım. Yapacak bir şeyim yok. Arttı. <laughs> Ne yapacağız? Arttı artık. Sıcak mı? İyi mi? Biraz karıştıracağım. Alın size güzel bir mis gibi içecek. Her neyse, şimdi dediğim gibi yaptım da çok geldi süt. Onunla da bir şeyler yaparız. <laughs> Birkaç bildiğim şey var, onda da yaparım. Şarkı oldu. Her neyse. Oldu sanırım. Bakayım.
Olmuştur. Hadi gidelim. Şimdi işte gideceğiz. De süt biraz içeyim, koyayım bir daha. Koyayım bakayım. Çok sıcak bu da. Bismillahirrahmanirrahim diyerek koyacağız artık. Hı, tamam tamam bitirdik sütü. Sütü bitirdik mi millet? Evet, şimdi size dediğim gibi günlük rutinimi karşılıyorum sizlerle beraber. Ben paylaşmak istedim. Şimdi odama gideceğim. Ee, odada şey var ya, balkonda oturma yeri. Oturacağım da bir dakika sadece. Şimdi videoyu durduracağım ve hemen balkona gideceğim. Bu kadar. Çünkü bura mutfak olduğu için. Hadi gidelim. Bom. Evet. Açtım. Şimdi hemen şuraya oturayım da bir dakika. Şunu şey yapacağım. Acaba bunu böyle mi yapsam ki? Şöyle yapıp da şöyle mi yapsam? Bence oluyor. Bakayım. Tamam. Biraz yatayım yani korkarım. Tamam. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi günlük rutine devam edeceğiz. Pardon, çarptım. Ay özür dilerim. Yamuk olsun, bir şey olmaz. Şimdi günlük rutinime devam edeceğim. Genellikle oje sürüyorum. O günlük rutin geçiyor benim için. Sonra bilmiyorum ya. Ben başka bir şey yapmıyorum ki günlük rutinde. üç, dört, beş, altı gibi. Ee, köpekle oynuyorum. Mesela şuradaki. Bakın size suyunun şeyini göstereceğim. Şurada yatıyor kendisi. Bir dakika göstermeyeceğim. Eğer gösterirsem dalga şey yapıyor olurum. Her neyse. Bir dakika. Bu köpek maması. Şu, ay! Elime suyu döktüm. Burada suyu var. Burada e, köpek maması var. Ve bu da köpek kabı. Şunu koyayım da. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi çok korkuyorum, bir dakika. Ay dur. Ne yapıyorsun? Hav hav. Göstereyim mi hav hav'ı size? Size hav hav'ı sonra göstereceğim. Abi şarkı mı açtın? Açsın, boş ver. Açsın, ben de dinleyeyim abim. Açabilir yani. Sıkıntı yok da. Şey mi yapsak acaba? Boş ver, boş ver. Tamam. Evet böyle. Şimdi arkadaşlar sütümü bitirip sizlerle devam edeceğim rutinime. Ee, böyle yapmak istedim birden.
<laughs> Leyla. <laughs> Dinleyebilir abim, sıkıntı yok da. Çok ses yapmasın, onu, onu diyorum. Bir dakika. Sütümü bitiriyorum. Sütüm bitti. Nescafe yani. Onu buraya koyabilirim. Arkada Leyla çalıyor. Reymen. Evet şimdi <clears throat> vallahi bak şu korona bitsin var ya. Boks yapacağım. Boks videoları atabilirim. Hatta ayrıca bu kanalda benim daha çok kanalım, yani abone sayım daha yani daha çok olursa eğer ikinci kanalımda Boksör Elif Su diye bir kanal açmayı düşünmüyorum da korona bitince belki olur ama bilmiyorum. Şöyle boks eldivenim. Şöyle alacaksın bunu, takacaksın. Sonra vur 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 vuracaksın. Böyle vuracaksın. Bu benim. Ayaklığım var, sonra şeyim var, bandajlarım var ve kıyaf-, kickbox kıyafetlerim falan var. Her neyse ben size onu e, videosunu çekerim de sadece şöyle bir şey. <clears throat> e, ben günlük rutinimi size anlatacağım. Sonra onların hepsini yapacağım. Şimdi arkadaşlar e, şöyle. Evet arkadaşlar. E, şimdi günlük rutinimde demin e, dediğim gibi ilk Nescafe yapıyorum. Zaten kalktığımda da aynı şey olmuyor. Üçte bakın sabah rutin var. Bende var herhalde, o bilmiyorum ama e, şey rutin. Aa neydi? He. Şey rutin çekiyordum ben. Ha, sadece rutin çekiyordum yani üç ve dört arası rutin demek ha? Yok. bir, iki, üç, dört arası ar, yok. beş beş, bir, iki, üç, dört ve beş arası e, rutin demek. E, altı yok, altı değil. altı, yedi, sekiz, dokuz, on akşam rutin demek. E, sonra sekiz, dokuz, on, on bir, on iki şey demek. Sabah rutin demek arkadaşlar. Ben şu an dediğim gibi direkt rutin çekiyorum. Öyle bir tane şey içiyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey olacak. Hmm, anlattım. Sabah rutinimi çekmiştim ve bir daha çekeceğim. Yarın çekmek istiyorum gerçekten sabah rutini. Bugün rutin çektim. Akşam rutinini de bir, birkaç gün sonra çekerim akşam rutinimi. Öyle. Şu an saat yedi, yani yedi arası demek istedim. Yani ben şu an akşam rutinimi oluyorum yoksa direkt rutin mi? Ha ben şu an akşam rutini çekiyorum. Anladım anladım. Tamam arkadaşlar. Anladım tamam. Hani dedim ya size yedi ve dokuz, sekiz, dokuz, on filan arası dedim ya. Akşam olarak dedim. Şey dedim.
Akşam dedim, evet. Akşam rutini çekiyorum o zaman ben şu an. Tamam. Direkt sırf rutin de bu. Aslında rutin çekmek zorundayım da ama havaya göre falan demek istedim. Her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi <clears throat> ee, sabah kalkar insan yapar yapar yapar. Ben birden sonra ne yaptığımı söyleyeceğim. Hayır. yediden sonra. yedide arkadaşlar ee, köpekle oynuyorum. Arkadaki. Sonra işte oyun oynuyorum. Resim çiziyorum. Oje sürüyorum bazen. Telefonla oynuyorum. Ama şu an telefonla çektiğim için başka bir şey de yaparım ben. Öyle. Şimdi bunları yapacağım. Dedim, dedim ki oyun oynuyorum ve şimdi oyun oynayacağım. Tamam. Ne oynasam? Biraz bir şeyler oynamak istedim. Adımlarını sayarım. Ha bir de şarkı söylüyorum dedim. Evet, bir de o var. Oyun oynamayalım. Şey yapalım. Resim çizelim. Oyun oynamak istemedim şu an. Resim çizeceğim. Sonra köpeğimle oynayacağım. Bam bam. Durun bir dakika. Alamadım da. Hah. Kağıdımı aldım arkadaşlar. Sonra güzel bir resim. Hayır ya. Hayır ya. Niye düşüyorsun sen? Her neyse arkadaşlar, şimdi ne yapıyorum biliyor musunuz? Tabii ki de. Ne yapıyorum biliyor musunuz? Ne yapıyorum biliyor musunuz? <laughs> Tabii ki de resmimi çizip size göstereceğim. Biraz uzun sürecek de o yüzden. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey çizeceğim. Durun. Şimdi bunu kafayı nasıl yapacağız? Kafa kafa kafa. Sen kaybederken adımlarımı sayarım. Heyhat. Ben kamera almayı düşünüyorum ya. Böyle telefonla olmayacak bu şey iş. Tamam tamam. Kamera, kamera almak istiyorum ben artık. Ama şu an değil. Kameralar kaç lira bilmiyorum ki onda ben. Keşke bilseydim ha. Hı, tamam. Şimdi bir insan çizeceğim. Aklıma bir şey gelmediği için. <laughs> Şimdi hemen durdurup insanımı çizip ve sizlere göstereceğim. Bu arada arkadaşlar benim çektiğim <clears throat> yani e, çizdiğim şeyin olmayacak yani bacakları, elleri filan. Direkt kafa çizeceğim. Hadi başlayalım. Ben sabırsızım. Devam edeceğim. Çizdiğim resim kesinlikle <laughs> arkadaşlar şöyle bir şey oldu. Demin önce sütü iç, içtikten sonra çok göz, çok acayip bir hata yapmışım.
Şunu açmayı unutmuşum. Ve bayağı konuştum. <laughs> Siz dinleme, dinlemediniz çünkü açmayı unutmuşum. Sanırım, bilmiyorum. Şöyle dedim arkadaşlar. Resim çizdim. Onu da göstereyim eğer görmediyseniz de. Ya nasıl, nasıl böyle bir şey yaparım ya? Resim çizecektim. Sonra köpeğimle oynadım. Resim çizdim. Sonra köpekle oynadım. İşte. Şimdi de oje sürüyordum. Açık bıraktım zannettim ya. Hadi benim aklım beynim nerede? Dediğim şeyler her şey bo- boşa gitti ya. Çok konuştum bir de. Keşke açık ol olmuşsa. Ya açık olmuşsa. Demin önce açık bırak şey yaptıysam. Ya lütfen her, dediğim her şey boşa gitmesin. Çok konuşmuştum ben ama ya. Of. Şöyle bir oje sürüyordum ben de. Nasıl böyle bir akıl fikir verin ya. Of. Kapalı bırakmışım sütü içtikten sonra sanırım. Nasıl böyle bir akıl fikir verir Allah Allah'ım ya Rabbim. Uf ya uf. Bir de köpekle oynamıştım. Bir de resim çizmiştim burada. Ne güzel şeyler demiştim ya. Bir de espri yapmıştım. Ha şimdi nasıldı benim esprim? Yapacak bir şey yok artık. Şu an akşam rutini çekiyorum bu arada dediğim gibi. Dediğim gibi de siz duydunuz mu acaba akşam rutinimi çektim mi? Çünkü kapalıydı. Demin baktım, demin fark ettim ben böyle şoke oldum ya Allah'ım. Nasıl böyle bir akıl fikir Allah'ım ya. Nasıl şey her şeyi aklımda tutuyorum da bunu aklıma getiremedim. Aklıma onu da diyemiyorum zaten. Uf. Şu an acayip fena sinirim bozuldu ya. Hmm, sinirim bozuldu. Üf, arkadaşlar şu an gerçekten psikolojim bozuldu. Eyvah. Leyla sana vücudum ama geri dönemem.
Evet. Arkadaşlar e, rutin bitmek üzere. Ay. Bu ne ya? Arkadaşlar şimdi e, ben bir iki üç tane konuşmuştum. Şey rut, direkt rut, sırf rutin çekmek için. Rutin çekeceğim dedim. Şu an ben akşam rutin çektiğim için. Ee, bir de öğle rutini falan olacak. Ben şu an öğle rutini çekecektim. Yani yarın çekiyorum falan işte. Gibisinden de. Her şeyi mahvettim ya. Her şeyi, her şeyi. Of. Of. Al. Süremiyorum. Ben niye böyleyim? Ben. Konuşacağım ya. Uf. Her neyse. Arkadaşlar eğer benim kanalımı hala bulamadıysanız, birkaç kişi bulamamıştı. Bulamadıysanız eğer açıklamaya açın. Orada linkini koyacağım kanalımın. Oradan diğer videolarıma da ulaşabilirsiniz. De hala video bitmedi de ama şu an bitirebilirim. Çünkü arkadaşlar neden? Konuştuğum her şey boşa gitti ve şu an aklımdaki hiçbir şey yok. Konuştuğumdan ne alaka, ne konuştum o hiç alaka yok. Hiç aklımda tutamamışım. Salak gibi insan aklında tutar. O ne öyle? Bir şey konuşuyorsun aklında tutamıyorsun. Nasıl bir şey o? Çok sinirlendim ya. Of. Ha bir de bir, önemli bir şey söylemiştim. Ne demiştim ben? Vallahi ne demiştim ben? Her şey gitti ya. Bu video ol, olacak mı olmayacak mı daha o belli değil ya. Sen giderken, sen giderken adımlarını sayarım. Heyhat. Şu an psikolojim bozuldu, ciddiyim ya. Şimdi arkadaşlar de, ne, yap, ne yaptıysam bir daha yapacağım. Kapattıktan sonra şu resmi çizdim. Dediğim gibi göster. Şimdi köpekle oynayacağım. Siz de görün. Gel buraya. Gel. Ama şu an elimde oje var. Normal arkadaşlar gerçek köpek değil dediğim şeyim. Normal köpek değil o. Şimdiden söylüyorum da size. Sonra arkadaşlar oyun oynuyorum.
Ama telefonla. Telefon şu an şey değil. Evet arkadaşlar, benim öğle rutinim yok. Akşam rutinim bitti. Benim şu an akşam şu an saat sekiz gibi bir şey bakayım. Oo, sekize geliyor. sekize geliyor. Onun akşam rutinim arkadaşlar. Herkese bay bay. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Biliyorum aşırı derecede şeyim şu an. Kötüyüm. Biliyorum siz de benim ne dediğimi çok merak ediyorsunuz ama ben de unuttum. Kayda almamış. Hani şöyle yapmıştım ya sütü doluyken. Böyle yaptım. Sonra çekmişim. Bak böyleydi, doluydu. Tamam mı? İçtim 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 içtim. Tamam, bitti. Sonra boş şeyi koydum. Şöyle basmışım direkt çekmişim ve bütün konuşmalarımı hiç kaydetmemiş. Salak telefon. Senin gibi telefon olmaz. Olsun. Herkes bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Haram oldu video. Ama atacağım. Çektim çünkü en baştan beri. Ama ortalarını çekmeyi unuttum. Salak beynim.